Koronavirüs salgını tedbirleri kapsamında durdurulan havayolu trafiği de açılmaya başlıyor. Türk Hava Yolları'nın uçuş planı açıklamasının ardından Gazipaşa Alanya Havalimanı'na yapılacak ilk uçuşun tarihi de belirlendi. Gazipaşa T A V Genel Müdürü Ekrem Akgül, Gazipaşa Alanya Havalimanı'nda korona sonrası ilk uçuşun dört Haziran iki bin yirmi tarihinde iç hatlarda gerçekleştirileceğini açıkladı. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizi de etkisi altına alan koronavirüs salgınının yayılmasının önüne geçilmesi amacıyla yurt içi ve yurt dışı uçak seferleri belirsiz süreyle durdurulmuştu. Yavaş yavaş ülke genelinde normalleşmeye geçilen pandemi sürecinde uçuşların ne zaman başlayacağı merak konusu oldu. Konuyla ilgili açıklamalarda bulunan Gazipaşa Alanya Havalimanı T A V Genel Müdürü Ekrem Akgül, dört Haziran itibariyle iç hat trafiği başlayacak. Sivil havacılık tarafından belirlenen yönetmeliğe uygun olarak hazırlıklarımıza devam ediyoruz dedi. Yurt dışı seferleri konusundaysa Akgül, on Haziran tarihini işaret etti. Gazipaşa Alanya Havalimanı'na ilk yurt içi seferleri ise dört Haziran'da İstanbul ve Ankara'dan başlayacak.